Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle birlikte Temu'dan aldığım bu gimbal'ın detaylarına yakından bakıyoruz. Aslında bu gimbal'ı alalı yaklaşık olarak 2 hafta oldu. İlk aldığım zaman da short videosu paylaşmıştım ve bu kadar etkileşim alacağını tahmin etmiyordum. O videoya gelen en çok sorulan 3 soruyu da bu video içerisinde yanıtlayarak başlamak istiyorum. Gelen sorulardan bir tanesi gimbal dikey modda kullanılabiliyor mu? Gördüğünüz gibi şu anda yatay modda gimbal'ı telefonu takmış durumdayım. Bu şekilde çevirdiğinizde gördüğünüz gibi dikey modda da gimbal'ı kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde tuttuğunuzda dikey formata uygun bütün videolarınızda gimbal'ı kullanabilirsiniz. Yatay moda almak için tekrar tutuşunuzu değiştirmeniz gerekiyor. Yani evet, gimbal'ı dikey modda da kullanabiliyorsunuz bu şekilde tutarak. Bu şekilde sizlere de yardımcı olmuş oluyorum göstererek de. Gelen ikinci soru ise gimbal'ın takip özelliği var mı? Maalesef bu modelde takip özelliği bulunmuyor. Yani gimbal'ı telefona taktığınız zaman direkt olarak bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ancak herhangi bir nesneye ya da kişiye odaklama yapsanız bile nesneyi ya da kişiyi hareket ettirdiğinizde gimbal otomatik olarak odakladığınız nesneyi takip edemiyor. Bu modelde böyle bir özellik maalesef bulunmuyor. En çok aldığım sorulardan bir tanesi de gimbal'ın malzeme kalitesi oldu. Malzemesi tamamen plastikten üretilmiş olmasına rağmen kaliteli bir malzemesinin olduğunu söylemekle başlayabilirim. Dediğim gibi yaklaşık olarak 2 haftadır kullanıyorum. Daha öncesinde buna benzer bir gimbal kullanmıştım ama bunu daha uygun fiyatlı olduğu için aslında telefon tutucu niyetine almıştım. Almışken de böyle bir video yaptım. Ve dediğim gibi bu kadar etkileşim alacağını düşünmüyordum. Malzeme kalitesi plastik olmasına rağmen güzel. Yaklaşık olarak 2 haftadır kullanıyorum sık sık ve herhangi bir muhafaza çantası içerisinde tutmuyorum. Gimbal'da herhangi bir boya atması, renk atması veya plastik parçasında arıza gibi herhangi bir durum söz konusu olmadı. Yani gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Malzeme kalitesi açısından güzel bir gimbal. Evet, Temu'dan aldığım bir gimbal 523 liralık bir fiyat etiketi vardı. Vergisiyle beraber 850 lira civarına denk geliyor ve gerçekten 3 motorlu bir gimbal için uygun bir fiyat. Neredeyse bu fiyata telefon tutucusu satıyorlar. Yani bildiğimiz klasik telefon tripodları var ve onun gibi fiyatlara satılabiliyorlar. Bulmuşken almak istedim. Linkini maalesef bırakamıyorum çünkü Temu'daki ürünler choice ürünler olduğundan dolayı sabit bir linki bulunmuyor. Örneğin ben bu modeli aldıktan sonra satıcıdaki stokları bitti. Farklı satıcılarda ara ara satışa çıkıyor. Bunu da yakalayabilmeniz için Temu'da arama kısmına 3 aksis gimbal yazarsanız benzer ürünleri görebilirsiniz ya da stoktaysa bu ürünü de bulabilirsiniz. Aldıktan sonra birkaç kere karşıma çıkmıştı. Sizler de bu şekilde arayabilirsiniz. QAML model F8 olarak geçiyor ve dediğim gibi aslında bu ürünü arama motoruna 3 aksis gimbal olarak yazıp bulabilirsiniz.
Ara ara stokları yenileniyor. Belki denk gelirsiniz. Şimdi ise teknik özelliklerinden bahsetmek için kutu içeriğine bakacağım ve kutu üzerindeki teknik özellikleri hep beraber göreceğiz. Daha sonrasında ise gimbal'la neler yapabilirsiniz, benim ne kadar işime yaradı, bunları konuşup videoyu bitireceğim. Bu tarz içerikleri seviyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi gelin detaylarına yakından bakalım. Gimbal böyle bir kutu içerisinde geliyor. Burada 2500 mAh'lik bataryasının olduğuna dikkat çekilmiş. Yani bu gimbal'ın içerisinde 2500 mAh batarya yer alıyor. Yatay modda kullanabilirsiniz ya da dikey modda kullanabilirsiniz. Üzerindeki joystick sayesinde kolaylıkla hareket ettirebiliyorsunuz. Telefon boyutuna göre ayarlanabilir bir kol olduğunu buraya koymuşlar. Ayrıca Type-C üzerinden de şarj alıyor. QAML markasına ait F8 modelini bu şekilde görebiliyorsunuz. 3 aksis gimbal olarak yazdığınız zaman Temu'da da rahatlıkla bulabilirsiniz. Stoklar kapalıysa benzerlerini gösterecektir. Ara ara kontrol etmenizde fayda var. Yan tarafına baktığımız zaman buradaki QR kodlar sizleri kullanma kılavuzuna yönlendirecek. Ayrıca burada yine çeşitli detayları yer alıyor. Arka tarafına baktığımızda ise burada gimbal'ın üzerindeki motorların veya buradaki soketlerin ne işe yaradığını gösteriyor. Gördüğünüz gibi telefon tutucu var. Burada bir motor var. Ayrıca yine burada ayarlanabilir kol olduğuna tekrar dikkat çekilmiş. Bluetooth bağlantı durum göstergesi var. FPV modu ya da yarım takip modu veya tamamen kilitli modu buradan ayarlayabilirsin diyor. Birazdan gimbal üzerinde göstereceğim. Burada yine power butonu var. Type-C üzerinden şarj alıyor. Ayrıca tetik butonu bulunuyor. Bununla beraber fotoğraf ya da video kaydını başlatma, durdurma gibi işlemleri yapabiliyorsunuz. 320 derecelik açıyla dönebilen bir pan motoru varmış. 170 derecelik açıyla dönebilen bir roll motoru varmış. Ayrıca burada 320 derecelik yine tilt motoru bulunuyor. Teknik özelliklerini ise buradan görebiliyorsunuz. 380 gram ağırlığa sahipmiş. Ayrıca 2500 mAh'lik bataryanın tam dolu haliyle bu şekilde ölçülmüş. Burada gördüğünüz gibi 4-6 saat arası kullanabilirsiniz diyor. Ben yaklaşık olarak 3 saat burada kullanabildim. Ama full aktif bir şekilde kullandım. Bunun detayını da belirtmek istiyorum. Yani buradaki 4-6 saat muhtemelen hava koşullarıyla ya da telefon ağırlığıyla değişiyor olabilir. Bu benim tamamen tahminim. Burada da görmüş olduğunuz gibi diğer detayları yer alıyor. Bu kutunun içerisine baktığımız zaman ise bizleri bir adet Type-C şarj kablosu karşılıyor. Bu şarj kablosunun bir ucu USB tip A, diğer ucu ise USB tip C şeklinde. Devam ettiğimizde ise burada cihazın kullanım kılavuzunu görebiliyorsunuz. Her yerde kullanım kılavuzu bulunuyor aslında. İsterseniz Temu'dan ürün detaylarına bakabilir ya da yan tarafındaki QR kodu okutabilir ya da bu şekilde kitapçığı kullanabilirsiniz. Detaylarını sizlere açıkça gösteriyorlar. Ayrıca burada yine küçük bir tripod ayağı var. Bununla beraber masada sabit bir şekilde kullanabilirsiniz. Ya da gimbal'ın altına taktıktan sonra uzatma gibi kullanabilirsiniz. Bunu da yine gimbal üzerinde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. 1/4'lük bir vidaya sahip. Bunu da birazdan gösteririm.
Son olarak gimbal'ın kendisini bu şekilde görebilirsiniz. Gimbal'ın detaylarında telefon tutucu burada, burada bir motor var, burada bir motor var, burada bir motor var. Dediğim gibi 320 derece açıyla dönebiliyor bunlar. Burada da 170 derecelik bir açıya sahip motor bulunuyor. Ayarlanabilir kol dediği şey, bunu bu şekilde açtıktan sonra vidayı gevşeterek telefonunuzu denge ayarını yaparken bu şekilde uzatmanıza yarayan bir ayar olduğunu da göstermek istiyorum. Bunu birazdan telefona taktığımda göstereceğim. Tekrardan bunu geri kapatıyorum. Bu şekilde telefonunuzun dengesini hizalamak için kullanılıyor. Ayrıca yine devam ettiğimiz zaman gimbal'ın geri kalan teknik detaylarını görelim. Yan tarafında bir power butonu var. Buna ittiğiniz zaman direkt olarak gimbal açılıyor. Joystick burada. Burada durum led göstergeleri bulunuyor. Bluetooth üzerinden telefonunuza bağlayabileceğiniz için bu şekilde bir Bluetooth led göstergesi bulunuyor. Sol tarafındaki anahtar sayesinde modlar arası geçiş yapabiliyorsunuz. 3 farklı modu bulunuyor. Ayrıca sağ tarafına baktığımızda ise High, Medium veya Low olarak batarya durumunu görüntüleyebileceğiniz 3 farklı durum led göstergesi var. Şarjı tamamen bittiğinde kırmızı yanıp sönmeye başlıyor. Az önce gösterdiğim gibi mini tripod ayağını alt tarafındaki vida kısmına bu şekilde takabiliyorsunuz. Ya da bunu daha büyük tripodlarda da kullanabiliyorsunuz. Böylelikle hem uzatma amaçlı kullanabilirsiniz hem de az önce zaten girişte de gördüğünüz gibi masada sabit bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Gimbal'ı ayarlarken dikkat etmeniz gereken şey telefonun direkt olarak ağırlığını hesaba katmanız. Bu şekilde oturttuğunuz zaman böyle durabiliyor. Ayrıca bunu yan tarafa çevirdiğinizde ayarlama kolunu da buradan gevşetip kendi telefonunuza göre ayarlamanız gerekiyor. Normalde bu taraf ağır bastığı için bunu biraz daha bu tarafa açmam gerekiyor ki bunu zaten sizler de bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi de bu tarafa ağır bastı. Yani kolu biraz daha bu şekilde kısmam gerekiyor. En stabil haliyle durduğu zaman buradaki vidalamayı bu şekilde sıkarak direkt olarak sağ tarafında bulunan power butonunu ileriye ittiğinizde gimbal'ınız açılmış oluyor. Bu şekilde yaptığınızda rahatlıkla cihazınızı kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda telefonum stabil bir şekilde gimbal üzerinde durabiliyor. Gimbal'ı açık konuma getirdiğinizde telefonunuzun Bluetooth ayarları üzerinden F8 bağlantısını görebilirsiniz. Buradan da bağlandı derseniz arka tarafındaki tetik butonunu direkt olarak kamera uygulamasında kullanabiliyorsunuz. Hemen sizlere de onu göstereyim. Gördüğünüz gibi Bluetooth üzerinden bağladım. Kameraya girdikten sonra fotoğraf modundayken bir kere bastığımda bu şekilde fotoğraf çekme işlemini yaptım. Video modunu aldığınızda ise bir kere bastığınızda video kaydını başlatıyor. Joystick üzerinden bu şekilde yönlendirmeler yapabilirsiniz. Ancak buradaki mod önemli. Şu anda FPM modundayım ve direkt olarak sabit kilitli bir şekilde telefonumu kullanıyorum. Bunu HF moduna aldığım zaman bu şekilde gimbal'ı böyle tuttuğumdan dolayı dikey moda aldı. Böylelikle joystick tarafından da hareketlendirme işlemini yapabiliyorum. Burada yine sağa sola hareketleri yapabilirim. Bir alt moda daha aldığımda ise tamamen bütün kontrolleri ben sağlayabiliyorum. Yatay moda aldığımda ise yine bu şekilde aşağı, yukarı, sağa, sola hareketlerimde de joystick tuşunu kullanabiliyorum görmüş olduğunuz gibi.
Peki arka tarafındaki teker tuşuna bir kere daha bastığımda ne oluyor? Direkt olarak videoyu bitiriyor ve bu şekilde galerinize kaydetmiş oluyor. Yani aslında buradaki Bluetooth'un amacı tamamen video kaydını başlatıp durdurmanız. Böylelikle de daha stabil videolar veya fotoğraflar çekebilirsiniz. Ben de herhangi bir ürünün detayını çekeceğim zaman bu şekilde ürünü odaklayıp böyle videolar çekebiliyorum. Ancak dediğim gibi nesne takip özelliği maalesef bu gimbal içerisinde bulunmuyor. Evet, Temu'dan aldığım gimbal genel anlamda bu şekildeydi. 523 lira olduğu için tekrar aldığımı hatırlatmak istiyorum sizlere. Bu tarz bir ürün için gerçekten güzel bir fiyat. Normal telefon tutucu gibi kullansanız bile yine avantajlı oluyorsunuz. Ben de dediğim gibi çok fazla soru geldiği için böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım işinize yaramıştır. Herhangi bir şekilde yine ürünü kullanmaktan yana sıkıntı yaşıyorsanız yorumlarda bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Şu an dediğim gibi stoklar kapalı. Bu videoyu 5 Aralık'ta çekiyorum. Muhtemelen birkaç gün içerisinde tekrar denediğinizde eğer ki stoklara gelmişse 3 aksis gimbal yazdığınızda direkt bu modeli görebiliyorsunuz. Böylelikle de Temu üzerinden isterseniz sipariş edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Destek olmak için de kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.